Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Hayatın ışığına tutunmak. O ruhunuzdur, Yaradandır. Biz insana ruhumuzdan üfledik diyor Ya Rabbel Alemin. Neyin farkındayız? Biz bu kainatı insanın emrine amade kıldık diyor. İnsanı da düşünebilen varlık olarak biz yarattık. Her güzel şey düşüncenin bir ürünüdür. Düşüncenizi yıkayın, temizleyin ve şekil verin. Onu pozitif, güzel bir hale dönüştürün. İşte o anda hayatın ışığına, ruhunuza, varlığınıza öyle bir dokunursunuz ki kendinizi şanslı hissedersiniz. Bugün yaşamak için çok güzel bir gün. Ruh bedenden çıkınca o beden öyle bir ağırlaşıyor ki birçok insan, beş on kişi, insanın cenazesi ağırdır çünkü. Arkadaş, bu ne kadar ağır bir zat diyorlar. Veya merhum merhuma ne kadar ağır diyorlar. İnsanı hafif kılan ruhudur, nurudur, ışığıdır. Allah'ın verdiği, o bahşettiği, boşu boşuna denmemiş, biz insanın kalbine sığdık. Lütfen kendinize haksızlık yapmayın. Birçok yerde görüyorum. Birçok insan kendine inanmıyor, güvenmiyor, endişe kaygı dolu, anksiyete bozukluğu veya panik atak yaşıyor. Neden mi? İnancınız veya psikolojiniz veya birkaç şey. O zaman gidip uzmanından destek alıp, profesyonel destek alıp çözüm bulacaksın. Ama öbür tarafta da şu var, İnanç inanmaktır. İnancına da sıkı sıkıya sarılacaksın. Kalbindeki o Allah sevgin, inancın, boşu boşuna denmemiş, biz insanın kalbine sığdık. Lütfen, her güzel insan kalbinin ekmeğini yer çünkü. Kalbinizin ekmeğini her gün, her an bir fırıncı gibi, bir fırına gelmiş, çuvallarda bekleyen un gibi ona enerji, bir değer, umut, ümit, düş kurun, hayal edin, anlam yükleyin. Neden mi? İnsanoğlunun umudu, ümidi, her güzel şey Ya Rabbel Alemin'dir. İsteyin, dileyin. Bugün istemek için çok güzel bir gün. Ama güzellikleri isteyin. Niyetiniz, düşünceniz, kalbiniz, düşünce, duygu ve davranışınız güzel olsun, sevgi olsun. Sevgi hayattır, sevgi nefestir. Sevginin size kol kanat gerdiği, size alıp o anınıza anlam ve değer kattığı, sizi geleceğe taşıdığı, muhteşem hissettirdiği muhteşem, çok güzel bir dünya diliyorum. Her güzel insana. Sevgiyle kalın.